Günün Röportajı programından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe futbol takımımızın Portekiz kampındayız ve röportajımızın konuğu yeni transferlerimizden Archie Brown. Sevgili Saruhan da her zaman olduğu gibi çeviride bizlere yardımcı olacak. Öncelikli olarak hoş geldin demek istiyorum Archie Brown'a. İlk olarak e, duygu ve düşüncelerini almak isteriz. Saruhan neler hissediyor?
Well, today we have an interview with our new transfer, Archie Brown. First of all, we want to say to you, welcome. And let's start our interview with your first impressions and first feelings of being in Fenerbahçe.
Yeah, no, thank you for the welcome. Uh, I said my first feelings, I said it in my first interview, is like I really feel at home already, you know. Um, I think the greeting that I got from the fans from the start, before I even got to the club, was, was so warm. I mean, on social media, but then also when I arrived in the streets and stuff, you know, getting approached by fans, it was all positive, it was all a lot of love, uh, very overwhelming, to be honest. So, no, I can really feel the, the size of the club also, you know, as soon as I arrived in the city and how, how passionate our fans really are. So, yeah, no, it's, uh, it's been great. It's been a great first few days.
Öncelikle size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz dediğiniz için, bu güzel dileğinizden dolayı. Aslında ilk röportajımda da ifade etmiştim. Kendimi evimde gibi hissettiğimi bir kez daha yinelemek ve vurgulamak istiyorum. Çünkü geldiğim ilk andan itibaren gerçekten çok hoş bir şekilde ve sıcak bir şekilde karşılandım. Taraftarlarımız tarafından gerçekten çok sıcak bir şekilde karşılandım. Kulüp tarafından çok sıcak bir şekilde karşılandım. Sosyal medya ekibi, herkes tarafından gerçekten güzel bir şekilde karşılandım. Ve geldiğim zamandan itibaren pozitif bir duygu besliyorum buraya karşı. Çünkü çok güzel karşılandım. O sevgiyi hissedebiliyorum. Dürüstçe bunu söylemem gerekiyor. Tabii ki buraya geldikten sonra kulübün ne kadar büyük bir kulüp olduğunu, ne kadar büyük bir camia olduğunu da tabii ki de görme fırsatım oldu. Şehrin ne kadar dinamik ve güzel bir şehir olduğunu da görme fırsatım oldu. Aynı şekilde taraftarlarımızın da ne kadar tutkulu, ne kadar takımlarına bağlı olduklarını da görebiliyorum. Geldiğim zamandan itibaren ilk birkaç gün geldiğim e, günleri söyleyecek olursak kısaca harika geçtiğini söyleyebilirim.
Evet, e, tabii transfer süreciyle devam edeceğiz e, sevgili Saruhan. E, tabii ki de kariyerinde işte Derby County'de başlamıştı kariyerine. Sonrasında Lozan ve Gent takımlarında e, forma giydi ve e, şüphesiz yükselen bir grafiği e, söz konusu. Transfer süreci nasıl geçti? Özellikle İtalya'dan e, ciddi tekliflerin olduğunu e, biliyoruz. E, başkanımızla, başkanımız Sayın Ali Koç'la e, gerçekleştirdiği bir telefon görüşmesinden bahsetmişti. Biraz daha detaylandırabilir mi?
Well, let's talk about a little bit your transfer process. Uh, as we know clearly that in your career, you played in Derby, Derby County, uh, Lausanne and Ghent, and we can see clearly that your performance has been increasing in the in the years.
Mm-hmm.
And please talk about your transfer process, because we knew that you had some serious offers from the Italy, uh, and you also mentioned before that you had a, a phone talk with our Mister President.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, can you also please give details about your talk with our Mister President Ali Koç uh, and about this transfer process?
Yeah, I mean, in response to, to the earlier years of my career, I mean, I've had quite an unorthodox journey to get to this point, um, but I think it's been great for my character development. I've lived in a few different places and countries now, so it's helped me a lot um, with being able to settle into new places. And then in terms of this process coming here, I think it's no secret at this point that there was some interest from other places. Um, but yeah, I had, a, I had a, first of all, a great meeting with, uh, Devin, um, the sporting director, and this really set the tone for me, to be honest, in terms of letting me know how big the club is, how much I'm wanted, um, you know, and how, how the fans are, how they're gonna greet me. Um, they set out clear plans for me, um, that I'm gonna play, that I'm gonna be a player who's coming here to make an impact. And also, once I'd spoke to the president, uh, Mister Ali Koç, it was really, they give me the, the feeling of they're trying to create something special this season, of, you know, the expectation is to compete for the title this year, to, to really push. And this for me was also a big thing because I wanna be in an environment where we're challenging to win trophies. I wanna be in an environment that's gonna bring the best out of me, where there's a lot of pressure. I think I'm a player that needs pressure to perform. Um, so yeah, it was just a great, it was just a great talk that I had both with Devin and Ali, and they really made me feel wanted. And I think this was, this was the key in making me wanna come to Fenerbahçe. Sorry, I'm giving you a lot to translate here, right?
No, no problem, bro.
<laughs>
E, kariyerimin ilk zamanlarına dönecek olursam açıkçası çok uzun bir yolculuktu bu yolculuk ve bu süreç içerisinde kendimi geliştirme imkanı buldum. Seneler geçtikçe kendi performansımı arttırma imkanı buldum ve üç farklı yerde oynadım ve şimdi de Fenerbahçe'deyim. Buraya geldikten sonra aslında şunu da söylemek gerekiyor çünkü bu artık bir sır değildir. Çünkü başka takımlardan da bana aslında ilgi vardı. Görüşmemizin ilk aşamasından bahsedecek olursak Devin Bey'le bir görüşme gerçekleştirdik. Ee, bana kulübün ne kadar büyük bir kulüp olduğundan bahsetti kendisi ve onunla yaptığım konuşmadan sonra beni ne kadar istediklerini, Fenerbahçe'nin beni ne kadar istediğini daha çok fark etmiş Oldum. Taraftarlarımızın beni nasıl karşılayacağından bahsetti. Buradaki ilgiden bahsetti. Taraftarlarımızın göstermiş olduğu tutkudan bahsetti. Bana planlar konusunda, kulübün sahip olduğu planlar konusunda, benimle ilgili planlar konusunda çok net açıklamalar yaptı. Çok net söylemlerde bulundu. Tabii ki bu da benim buraya gelmemde çok büyük etki yarattı. Sayın Başkanımızla ilgili e, şun, şunları söyleyebilirim. Yaptığımız konuşmada şöyle bir sohbet gerçekleşti. Çok özel bir ortamın yaratıldığını aslında bana hissettirdi bu sezon özelinde e, ve beklentinin ne kadar fazla olduğundan bahsetti. Ben zaten futbolcu olarak e, karakterim gereği rekabeti yüksek bir ortamda oynamaktan çok büyük keyif alan birisiyim. Bunu hissetmek isterim ve bu ortamda da her zaman en iyisini ortaya koymaya çalışan bir futbolcuyum. Baskı olduğunda bu baskıdan çıkabilmek adına ve bu baskının içerisinde kendimi en iyi şekilde sahaya ortaya koymaya çalışan, sahada ortaya koymaya çalışan bir oyuncuyum. Dolayısıyla netice olarak şunu söyleyebilirim ki hem Sayın Başkanımız Ali Koç ile hem de Sayın e, Devin Özek ile gerçekten harika sohbetler, konuşmalar gerçekleştirdik ve netice olarak da istendiğimi, bu kulüp tarafından ne kadar istendiğimi hissetmiş oldum. Benim için anahtar noktalar bunlar da aslında Fenerbahçe'ye gelme yolunda, gelme noktasında.
Peki transfer sürecinden bahsettik tabii. E, transfer duyurulduktan sonra sosyal medya hesaplarımızdan yayınlanan bir video var. Orada e, lahmacun, e, lahmacunu e, zaten ön plana çıkardık ve hem taraftarlarımız hem de e, herkesin oldukça beğenisini kazandı. Lahmacunu tatma fırsatı oldu mu?
Well, after your transfer was announced, you know, we used first lahmacun, named, you know, that food lahmacun, uh, and we made uh, we made this, we announced you actually in the social media, we posted that with that food. Did you have a time, did you have an opportunity to taste that?
Not yet, not yet. I was, uh, I was quite tempted to eat the one that they put in the video, but I didn't know how long it had been sat there <laughs> for waiting for me, you know. So no, I haven't. Um, obviously, I only had a couple of days in Istanbul before we came out here to Portugal. So, um, to be honest, I'm very excited to, to finish up the camp strong and then get back, get settled in, you know, um, get my family over here and, and start to get to work.
So you didn't have a chance to eat lahmacun, so it was long a bit.
No, not yet, not yet. Yes, yes, yes. I have lots of things to try once I get back to Istanbul.
Açıkçası lahmacunu tatma fırsatına henüz erişemedim. Zaten uzundu. Büyük doğanda e, yeme fırsatım olmadı. Şunları söyleyebilirim. Birkaç gün İstanbul'da bulundum. Sonrasında Portekiz'e geldik buraya kamp için. Ve tabii ki de amacım, isteğim buraya e, yerleşmek, ailemi buraya getirmek istiyorum İstanbul'a ulaştığımızda. Ve tabii ki de e, İstanbul'a döndüğümüz zaman fırsat bulduğumda lahmacundan tatmak istiyorum.
Peki e, kariyerinde çok önemli bir adım attı şüphesiz. E, Fenerbahçe'mize e, transfer oldu ve e, dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en önemli teknik direktörlerinden biri olan Jose Mourinho ile birlikte e, çalışacak. E, Geride kalan e, şu birkaç günde e, teknik direktörümüzle olan iletişimi nasıl?
Well, we can say clearly that you made a very important step by coming to Fenerbahçe. And now you go, you start to work with one of the greatest head coaches in the world, Jose Mourinho. And you have been working with him for a few days. So what, how is your communication and what are your impressions about Jose Mourinho?
No, very, very good. Um, he's a very kind man, very open and easy to speak with. We had some great conversations in my first days here, and, uh, and very demanding also, which is important for me, you know, to have, because I'm, I'm not complete. I still have a lot of things to work on and improve on. Um, and I think I'm, I'm working under the best coach to improve on these things. So I'm very excited to keep on working and to, to allow this relationship to hopefully blossom.
Gerçekten çok iyi ilerlediğini söyleyebilirim şu ana kadarki iletişimimizin. Kendisi çok nazik ve konuşmaya açık biri. İletişime gerçekten çok fazla açık biri. Onunla istediğiniz zaman kolayca iletişim kurabiliyorsunuz. Ee, dolayısıyla güzel sohbetler de ettik geldiğimiz zamanda, geldiğim ilk dönemlerde ve aynı şekilde iletişimimiz de devam ediyor. Onunla beraber aslında onun gibi ben de çok talep eden birisiyim. Kendimden çok fazla talep eden birisiyim. Çünkü hiçbir zaman şikayet eden, e, veryansın eden bir futbolcu değilim. Tam tersine sürekli olarak kendimi geliştirmek isteyen bir futbolcuyum. Kendimi daha fazla ne kadar geliştirebilirim bunun e, düşüncesindeyim her zaman. Ve bu konuda da aslında kendimi geliştirme noktasında dünyanın en iyi teknik adamlarından bir tanesiyle çalışıyorum. Jose Mourinho ile çalışıyorum. Dolayısıyla umuyoruz ki, isteğimiz o ki onunla beraber e, güzel başarılar elde edebiliriz.
Peki e, takım arkadaşlarıyla ilgili neler söyler? E, geride kalan bölümde e, takım arkadaşlarıyla iletişimi nasıl?
Well, let's ask about the, the, the question in relation to your teammates. Uh, what can you say about your teammates and how, are, how is your communication with your teammates so far?
No, it's been great. They've made it very easy for me to feel welcome and settled in. Um, there's quite a lot of young guys also, which, which makes it a lot easier, you know, and even the older guys are putting an arm around me, helping me with names, with figuring out things and how things kind of work around here, you know. So it's, uh, everybody, well, more or less everybody speaks English as well, or is making a, a big effort with me. So, no, man, everybody's great. Uh, made it very easy for me to settle. I feel, I feel very welcomed.
Evet, bununla ilgili de harika düşüncelere sahibim. Harika geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü takım arkadaşlarım benim buraya adapte olmam konusunda gerçekten bana çok yardımcı oluyorlar ve beni işimi bu noktada gerçekten çok fazla kolaylaştırdılar. Takımın içerisinde genç oyuncular var, aynı şekilde tecrübeli oyuncular var ve bana Fenerbahçe ile alakalı, burayla alakalı benim adaptasyonumu daha hızlı e, sergileyebilmem, sağlayabilmem adına gerçekten bana çok yardımcı oluyorlar. Bir problem olduğunda, sorun olduğunda bu konuda bana destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Söylemiş olduğum gibi çok iyi bir şekilde karşılandım zaten onlar tarafından da. Takımın içerisinde zaten hemen hemen herkes İngilizce konuşabiliyor. Bu noktada benim için de tabii ki faydalı, sağlıklı bir şey. Söylemiş olduğum gibi herkes bana bu noktada yardımcı oluyor. İyi bir iletişime sahibiz takım arkadaşlarımla beraber şu ana kadar. Ee, tabii ki tekrar yinelemek istiyorum. İyi bir şekilde karşılandım. Ee, bu da benim adaptasyonum konusunda işimi kolaylaştırmış oldu.
Peki e, kariyerinde az önce de bahsetmiştik, Derby County, Lozan ve e, Gent takımlarında forma giydi ve oynadığı takımlarda e, hem sol bekte hem sol orta saha olarak hem de sol stoper olarak oynadığını biliyoruz. Hangisinde kendisini daha rahat hissediyor?
Well, as we talked before, uh, you played in Derby County, Lausanne and Ghent, and we saw in the past that you played as a left full back and the left side as a midfielder, and we can also say that you played as a left centre back. So in among these positions, which position is your most favorite one, most comfortable for, one for you?
To be honest, I'm comfortable in all three. Um, I'd probably say I've played the most over the last couple of years, left back, left wing back on the side. Um, so, you know, honestly, comfortability isn't not an issue for me. I, I really have played quite a mix over the last few years, but I'm a left back, so I'm a left back that likes to get forward. I also enjoy defending just as much though, so, you know, hopefully, no, it's not hopefully, I know the system will allow me to show both of those qualities, to get forward, to make things happen and be dynamic, but also be solid and, you know, become a better defender also and continue to work on this. So, yeah, left back I'd probably say is my favorite position.
Aslında bu saymış olduğumuz üç pozisyonda da rahat olduğumu söyleyebilirim. Ee, ama en çok sol bek pozisyonunu e, daha yani daha konforlu olarak kendim için söyleyebilirim ama yine söylüyorum, bu üç pozisyonda da oynayabilirim. Üç pozisyonda da rahatım ama son yıllarda daha çok sol kanat bek ve sol bek pozisyonlarında oynadım. Ee, dürüstçe söylemek gerekiyorsa yine söylemek istiyorum. Bütün pozisyonlarda kendimi aslında rahat hissedebiliyorum. Çünkü farklı pozisyonlarda oynayabildim geçmiş senelere bakacak olursak. Ama söylemiş olduğum gibi daha çok sol bek pozisyonunda oynayan bir futbolcuyum. Kendimi bir sol bek olarak daha çok görüyorum. Tabii ki bu anlamda hem işin ofansif Kısmına yardımcı olabilmek e, beni keyiflendiriyor. Buna yardımcı olabilmeye çalışıyorum. Ve aynı şekilde savunma anlamında da güçlü bir şekilde hareket etmem gerektiğini biliyorum. Zaten oynanacak sistemi biliyorum. Ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla kaliteli bir şekilde kendi oyunumu ortaya koymam gerekiyor. Dinamik bir şekilde oynadığım alanda, oynadığım pozisyonda kendi performansımı sergilemem gerekiyor ve tabii ki de güçlü olmam gerekiyor. Defansif anlamda da kuvvetli ve güçlü olmam gerekiyor. Ofansa yardım edebildiğim kadar. Dolayısıyla bu noktalarda tabii ki de çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdüreceğiz. Ama kendim e, şahsen söylemiş olduğum gibi pozisyon olarak favori pozisyonum, e, temel pozisyonum sol bek.
Peki son soru, e, taraftarlarımıza yeni sezonla ilgili e, ne gibi bir mesaj verir?
Well, last question, the final question. What is your message to our fans for the new season?
My message to the fans is <clears throat> we're going to need you. We're gonna need the utmost support and pushing and positivity throughout the season. It's gonna be a long season. It's gonna be lots of ups and downs. Hopefully many more ups than downs. Um, they can expect from me somebody who's dynamic, somebody who will give their everything for the team, and somebody that's gonna bleed Fenerbahçe out of my veins for the next however many years I'm here. You know, I'm very excited to be at the club. I feel very welcomed at home. I feel a lot of love, and uh, I pray, pray in the name of, of Christ that we can do many good things together.
Taraftarlarımıza mesajım şunlar. Onlara gerçekten çok fazla ihtiyaç duyacağız. Onların desteklerine çok fazla ihtiyaç duyacağız. Ve pozitif bir atmosfer yaratmaları konusunda gerçekten onlara e, ihtiyaç duyacağız. Çünkü sezon uzun ve sezon içerisinde iniş çıkışlar olacak. Umuyorum ki çıkışlarımız çok daha fazla olur. Başarılı dönemlerimiz çok daha fazla olur. Zaten istediğimiz bu. Onlar benden şunu bekleyebilirler. Ben sahada olduğum sürece dinamik bir şekilde takımım için elimden gelenin en iyisini ortaya koyan bir futbolcu olacağım. Kanımın son, kanımın son damlasına kadar savaşacağım, mücadele edeceğim. Ve tabii ki de buraya geldiğim andan itibaren onlar tarafından gerçekten çok sıcak bir şekilde karşılandım. Dua ediyorum. Duam o ki taraftarlarımızla beraber, onlarla beraber umuyorum ki başarılı bir sezon geçireceğiz ve şampiyonluklar elde edeceğiz.
Evet, bizler de kendisine teşekkür ediyoruz. Bu yoğun ve sıkışık takvimde
Thank you so much. In this intensive schedule,
No problem.
bize zaman ayırıp düşüncelerini bizlerle paylaştığı için.
you gave us time. Thank you so much.
Of course, thank you very much.
Tabii ki de ben teşekkür ediyorum.
Evet, günün röportajı programımızda konuğumuz yeni transferlerimizden Archie Brown'du. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz görüşlerini bizlerle paylaştığı için. Portekiz kampından röportajlarımız devam edecek. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşçakalın.